Merhaba, bugün pekmez tarhanası yapacağım size. Tokat'ta e, çok meşhur. E, çayların yanına e, misafirlerimizi ikram ederiz. Bunun için e, yarmayla ince düğü karışımı bir bardak, e, suyum, pekmezimiz. Önce suyumuzu koyalım. Bir, iki. Biraz bunu pişirelim. Yarmamız suyunu çekti. Birazcık daha su ilave edelim. Sonra pekmezimizi ilave edeceğiz. Yarım bardak daha koyalım. Karıştıralım. Biraz da yarmamız, pekmezi biraz piştikten sonra bir kaşık nişastayla iki kaşık unumuzu suyuyla karıştıracağız ve içine ilave edeceğiz. Yarım bardak da şekerimiz var. Kaynaması gerekiyor. Birazcık da pişsin, ondan sonra ekleyeceğiz bunları. E, yarmamız pişmek üzere. Suyunu bayağı çekti. Bu şekilde. E, nişastamız ve unumuzu da bir bardak suya yakın e, suyla e, ezdim. Birazdan içine ilave edeceğim. Beraber piştikten sonra da birkaç dakika daha bununla beraber pişecek. Ondan sonra e, tabanını ısladığım tepsiye koyacağım. Ve bunun üstünde e, incecik bir e, tabaka oluşturacak. Soğuduktan sonra, birazcık soğuduktan sonra da bir bardak cevizimizi üzerine dökeceğiz. E, soğuduktan sonra dilimleyeceğiz. Görüşürüz. Evet, nişastamızı ve unumuzu ekliyoruz. Karıştıralım birazcık daha, içinde tortu kalmasın. Karıştıralım. Bu birazcık daha e, kıvamını verecek. Karıştıralım güzelce. Eğer çok koyu olursa birazcık daha sıcak su ekleyebiliriz. Sonra tepsimize dökeceğiz. Çok koyu oldu. Birazcık su ekleyeceğiz. Biraz cıvık olması gerekiyor ki tepside daha güzel yayılsın ve yumuşak bir kıvam alsın.
Evet, e, tarhanamızı son kez şöyle karıştıralım. Karıştıralım. Karıştırdıktan sonra altını kapatıp ısladığımız tepsimize yayalım. Tabanını ıslatıyoruz ki kaldırması kolay olsun diye. Tepsimize yaptığımız içi yayıyoruz. Tarhanayı yaydıktan sonra balkona koyacağım. Orada soğumasını bekleyeceğiz. Soğurken üzerine bir bardak cevizimizi sepeli, sepeliyoruz. İnce bir kıvam olması gerekiyor. Evet, üzerine cevizimizi serpiyoruz. Bol cevizli olması lazım. Çok besleyici. Bu korona günlerinde yenmesi gereken bir yiyecek bence. Evet. Bu şekilde. Evet, e, tarhanam, pekmezli tarhanamız hazır. Herkese afiyet olsun.